Çerçevede askeri okullarda bir takım tarikat cemaat örgütlenmeleri meselesi de dikkate getiriliyor zaman zaman. Bir takım olayların ortaya çıkmasıyla. Dün de birkaç gündür de bu konuyu işliyoruz hep. İstanbul'da Tuzla Piyade Okulu'nda bir hadise yaşanmış 10 Kasım günü. Yüce Atatürk'ü anma törenlerinin yaşandığı gün törenlere gelirken ya da o etkinliklere gelirken öğrenciler yakalarına Mustafa Kemal Atatürk'ün bir resmini iliştirmişler. O dağıtılmış. Fakat bazı öğrenciler, bir ya da birden fazla öğrenci Atatürk'ün rozetini takmayı reddettiği iddiası ve bunun üzerine de tepki gösterildiği. Tabii orada bir kavganın, dövüşün yaşandığı, orada olayların yaşandığı iddiaları artık hani emniyete ve adliyeye de intikal ettiği için kamuoyuna mal olmuş bir olay. Nitekim Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler de bunu parlamentoda yaptığı konuşmada ikrar etti. Yani evet böyle bir hadise yaşanmıştır dedi. Ve yine o ikrarında da Mustafa Kemal Atatürk'ün ismini anmaması da ayrıyeten eleştirildi. Ama daha da önemli bir eleştiri noktası Sayın Yaşar Güler'e ya da silahlı kuvvetlerin üst düzey sorumlularına bu olayların üzerine gitme ya da doğru bir yaklaşımla gitmeme meselesiydi. Bir yandan da iktidar yandaşı bazı medyada askeri okullarda bir junta, mesela Tuzla Piyade Okulu'nda bir teğmenler cuntası şayiasının ya da söylentisinin ortaya atılmasıydı. Bunlar buram buram 2009, 2010, 2011 Balyoz, Ergenekon vesaire kumpas davalarının dili. Daha da açıkça söyleyeyim. FETÖ dili, FETÖ jargonu, FETÖ anlayışı ve buram buram FETÖ kokan kumpas hazırlıkları gibi gözüküyor. Bakın, askeri okullara Atatürkçü subayların ya da Atatürkçü düşünceyi taşıyan gençlerin adeta sızmaya çalıştığı izlenimini yaratıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Tam tersi olması gerekirken. O kurumlar zaten Atatürk'ün düşüncesiyle ayakta kalması, öyle var olması ve silahlı kuvvetlerin üniformasını giyen insanların Atatürk'e bağlılık andıyla yetişmesi, yetişiyor olması varsayılırken adeta mekanın esas sahibi bu tarikatçı, cemaatçi zihniyetmiş de Atatürkçü subaylar ya da gençler oraya subay olmak üzere harp okuluna, bilmem ne okuluna, işte Tuzla Piyade Okulu'na filan sızmaya çalışıyormuş ve orada böyle sinsi sinsi cuntalar oluşturmaya çalışıyormuş gibi bir izlenim uyandırıyorlar. Sağcı basında bunlar ara ara böyle manşetlerle dile getiriliyor. Ve bakın bir ses kaydı ortaya çıkmış o tür faaliyetlerin bir unsuru olarak. Kara Harp Okulu'nda yaşandığı iddia edilen bir takım olaylarla ilgili bir takım görüşmeler var mı o ses kaydı arkadaşlar?
Peki dinleyelim o zaman onu.
Diyen kimdi?
Komutanım.
Tamam. Soy ismini de söyle. Soy ismi ne? Tamam. Tamam, devam et.
Komutanım. Bir müsait bir yere geçeyim de.
Tamam, geç müsait yere, seni bekliyoruz. Anlat anlat, bir şey olmaz. Sessiz, kısık sesle anlat.
Anlaşıldı komutanım. Komutanım işte çağırdı beni, gel bir sohbet edelim, konuşalım.
Tamam.
Ben şu an müsait olamadığım okula geldiği zaman görüşeceğim söyledim.
Tamam.
Ardından okula geldi komutanım. Şu Akdeniz'in oraya çıktık. Orada sohbet ediyoruz. İçtima kısıtlı bir zaman vardı zaten. Orada içtima zaman yaklaşmaya yakın şeyden bahsetti işte. Hani gitmelerle ilgili. Hani gidiyoruz oraya, rahat ediyoruz. Huzurlu oluyoruz. Harp okulunun şeyinden arınıyoruz tarzından.
Neresi bu gittiği yer?
Sohbet muhabbet değil mi? Yani derslerin işlendiği yer komutanım.
Derslerin işlendiği yer. Tamam. Biraz detay ver. Neymiş bu gittiği yer? Neresiymiş?
Anlaşılmadı.
Neresiymiş bu gittiği yer? Biraz detay söyle.
Bir dakika komutanım. Medrese tarzı yerler işte komutanım.
Tamam.
Hani gidip toplaşıp sohbet ettikleri yerler.
Ev tarzı bir yer mi?
Ev tarzı bir yerde muhtemelen.
Tamam, evet.
Ardından komutanım. Ondan sonra komutanım işte sohbet muhabbet döndü. Atatürk'e geldi. Hani Atatürk'ün okulda okuduğunu söyledim.
Hı hı.
Ama ona rağmen neden onu sevmeyen bir grupla beraber olduğunu söyledim. Karşılık olaraksa hani onu sevdiğini ama nasıl söyledim? Orhan onu huzurlu ettiği için gittiğini söyledi. Ardından peygamberi de sevmeyenlerin olduğunu söyledi.
Tamam.
Böyle bir tartışma döndü aramızda.
Hı hı.
Zorunluluk ve vefa mevzusunu açtı komutanım ondan sonra. Kendisi de biliyor.
Peki sana biri vasıtasıyla mı ulaşmış?
Evet komutanım.
Tamam. Güzel. Peki bu topluluk herhangi bir ismi var mı bu topluluğun? Bir sıfatı bir şey.
Nurcular komutanım.
Tamam. Tamam kardeşim, sağ ol.
Sağ olun komutanım.
Hadi.
Evet, 10 Haber Net isimli bir internet sitesinin yayınladığı bu ses kaydı insana yakın geçmişten bazı ibret verici örnekleri hatırlatıyor. Şimdi medyaterapiye kısa bir ara verelim. Dönüşte yine bu mevzuyla devam edeceğiz.
20 Aralık Çarşamba sabahında KRT Televizyonu ve Yön Radyo ortak yayınında Medyaterapi'ye devam ediyoruz. Araya gitmeden önce bu askeri okullarda yaşanan hadiseler mevzunu anlatıyorduk. Ve orada 10haber.net sitesinde yayınlanan bir ses kaydı sizlere dinletmiştik. Tabii sesler değiştirilmiş, hani kimlikleri belli olmasın diye o askeri şahısların işte bir öğrenciyle, askeri öğrenciyle komutanı arasında geçen bir soru cevap kısmı. Orada açıkça anlaşılıyor ki geçmişte bu FETÖ'cülerin, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'ni neredeyse ele geçirmeye çalışan ve sonrasında da 15 Temmuz askeri darbesine kadar yürüyen süreçte bu tarikatların, bu cemaatlerin silahlı kuvvetlere gerek okullar düzeyinde gerekse birlikler düzeyinde nasıl yerleştirildiğini, bakın sızdırıldığı ifadesini şiddetle reddediyorum. Böylesine sızma olmaz. Yani darbe yapacak şekilde bir silahlı kuvvetleri bu kadar önemli komuta noktalarından başlayarak en alt seviyelere kadar ele geçirmenin sızması mızması olmaz. Bu resmen bizzat yerleştirmedir. Bir kere o sızdırma şayiasını ya da yalanını bir kenara koymak lazım. Yine aynı şeylerin yaşanmakta olduğuna dair çok ciddi emareler var. Hatırlayın o dönemde hani FETÖ'cülerden söz ederken iddianamelere yansıyan işte yandaş basının bile artık o eski dostluklarını unutup baksanıza neler yapmışlar, bilmem ne kuvvetleri imamı, bilmem ne mensupları filan ışık evlerine götürmüşler genç subayları, öğrencileri, şunları bunları, bu evler, cemaat, tarikat evleri adeta paralel bir okul kurmuşlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Mustafa Kemal Atatürk'ün öğretileri, Cumhuriyet'in devrimleri, ilkeleri filan öğretilirken bunlar alıp öğrencileri götürüp bir takım bilmem ne evlerinde nurdu, şuydu, buydu, dini bilmem nelerdi. Atatürk'ün büyüklüğünün, yüceliğinin tartışılabileceğini, efendim peygamber bile eleştiriliyor, ne olmuş, Atatürk kim ki eleştirilmesin anlamına gelebilecek şeyleri oralarda öğretiyorlar. Ve öyle anlaşılıyor ki bir takım bulgulardan hala devam ediyor bu. Paralel devlet yapılanması dedik ya, paralel ordu yapılanmasından bahsediyoruz. Aynı ne gibi? 15 Temmuz darbesine Türkiye'yi getiren örgütlenmeler gibi. Şimdi bunlar sanki yokmuş gibi bir takım aklı evveller yandaş medyada, tabii ki birilerinin paslamasıyla, efendim Atatürkçü teğmenler cuntası, yok bilmem kimler cuntası filan diye Atatürkçüler bunların bir şekilde güzelce ele geçirdiği orduyu tekrar geri almaya çalışıyormuş gibi bir senaryo üzerinde durmaya çalışıyor.
Daha da vahim. Bakın bugün Cumhuriyet Gazetesi'ni manşetten vermiş. Yine FETÖ taktiği diye. Cumhuriyet'in manşetini belki getirebiliriz ekranlarınıza. Yine FETÖ taktiği diye. Çağdaş Bayraktar imzalı. Cumhuriyet'in başarılı muhabirlerinden biridir bu kardeşimiz. Haberde diyor ki, Tuzla Piyade Okulu'nda 10 Kasım Atatürk'ü anma etkinlikleri sırasında Atatürk fotoğrafı takmayan teğmenlerle ilgili soruşturma sürerken Harp Okulu'na girişlerle ilgili bir iddia da ortaya atıldı. Bakın iddia şu. Öğrenciler, yani girmesini istemedikleri bazı öğrenciler sağlıklı olmalarına rağmen hastane raporuyla saf dışı bırakıldıklarını söylüyorlar. Yani harp okuluna girmesi istenen ve girmesi istenmeyen bir takım öğrenciler var. Gerekli bütün şartları yerine getirmelerine rağmen hastanelerden öyle raporlar düzenleniyor ki bu çocuklarla ilgili. Sen giremezsin, sağlıksızsın diye. Önü öyle kesiliyor. İddia bu. SY isimli bir şahsın ifadeleri, babam beni kurtarır diyen iktidara ve menzile yakın bir adayın bir yıl sonra askeri öğrenci olabilir raporu aldığını öne sürdü. Öğrencilerden SA ise itiraz edince sen başına bela alma dediler. Temizlik görevlisi tanıdığınız yoksa niye geldiniz diye sordu iddiasında bulunmuş. Devam ediyor, bakın haberin ayrıntılarında neler var. SY kendisiyle beraber mülakatlara giren başka bir öğrenci KB'nin elendiğini söylediğini ve sürekli babam beni kurtaracak dediğini söylemiş. KB'nin babası iktidara ve menzil cemaatine yakın biriydi. İlk yıl Şehit Sait Ertürk Devlet Hastanesi'nde askeri öğrenci olamaz raporu aldı. 2022 yılında onu geçirmediler. Bu sene bizimle beraber girdiği mülakatta Erdi Eker Devlet Hastanesi'nde olumlu rapor aldı. Bakar mısınız? Devlet hastaneleri nelere alet olmuş? Bunlar askeri hastaneleri filan feshettiler ya 15 Temmuz darbesinden sonra, sanki askeri hastanelerin ne suçu varsa, askeri liselerin ne suçu varsa, Kuleli'yi, Deniz Lisesi'ni filan kapattılar ya, askeri hastaneleri de kapattılar, GATA'yı filan. Şimdi devlet hastanelerinden anlaşılan kendi yandaşları doktorlar aracılığıyla bu olur, bu olamaz diye harp okuluna giriş sınavı ya da mülakatı yapıyorlar paralel bir şekilde. Devletin ordusunu ne hale getirdiklerini görüyor musunuz? Daha detayları var da Cumhuriyet Gazetesi'ni açıp şey yapabilirsiniz. Bakın Cumhuriyet'in birinci sayfasında da mükemmel bir karikatür var. Zafer Temoçin çizmiş. Silahlı Kuvvetler mensubu bir ayak takunyalı o tarafa gidiyor, bir ayak postallı bu tarafa gidiyor. Utanılacak manzaralar, utanılacak. Ben okurken rahatsız oluyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin silahlı kuvvetlerine girişte uygulanan FETÖ taktikleri.
Bütün bunlarla ilgili olarak Milli Savunma Bakanlığı bir açıklama yapmış bu sabah. O açıklamayı da sizlere sunmak istiyorum şimdi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada şu ifadeler kullanılıyor. Ben de buradan önümü açayım. Evet. Diyor ki Tuzla Piyade Okul Komutanlığı'nda yaşanan olayla ilgili açıklama, basın açıklaması. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ülkemize yönelik her türlü tehdit ve tehlikeye karşı yurt içinde ve sınır ötesinde üstlenmiş olduğu tüm görevleri büyük azim ve kararlılıkla yerine getirmektedir. İşte disiplin meselesinin İç Hizmet Kanunu madde 13'te belirtildiğini hatırlatıyor. Sonra diyor ki Cumhuriyetimizin kurucusu ve ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sonsuzluğa uğurlanışının 85. yıl dönümünde Piyade Okul Komutanlığı'nda vuku bulan hadiseye ilişkin disipline aykırı her olay ve durumda olduğu gibi adli soruşturmaya ilave olarak derhal idari soruşturma başlatılmıştır. İlgili mevzuat çerçevesinde milli anma ve kutlama günleri, tören ve bayramlarda günün anlam ve önemine uygun şekilde davranmak disiplinin bir gereğidir. Mevzuata uygun davranmamak nasıl disiplinsizlik ise buna karşı görev, yetki ve sorumluluğu dışında suç teşkil edecek nitelikte müdahale etmek ya da davranışta bulunmak da disiplinsizliktir. Yani diyor ki evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün anıldığı 10 Kasım törenleriyle ilgili olarak birileri Atatürk rozetini takmayı reddetmiştir. Olayların tutanağından anlaşıldığı gibi, ama bunlara tepki gösterirken de yine disipline aykırı hareketler yapılmıştır diye ötekileri de suçluyor. Yani arada hani o da onu yapmış, bu da bunu yapmış diye ortada bir tavır almaya çalışıyor anladığımız kadarıyla Milli Savunma Bakanlığı. Bu kapsamda Türk Silahlı Kuvvetleri Disiplin Kanunu madde 29'daki disiplinsizlik veya suç teşkil edebilecek bir fiili nedeniyle hakkında yapılan inceleme ve araştırmanın emniyetli ve sıhhatli olarak devam etmesi amacıyla görevi başında kalmasında sakınca görülecek subay, astsubay, uzman erbaş veya sözleşmeli erbaş ve erler idari izinli sayılarak görevinden geçici olarak uzaklaştırılabilir. Amir hükmü uyarınca olaya sebebiyet veren personel hakkında geçici görevden uzaklaştırma kararı alınmıştır. Bu olayla ilgili olarak kamuoyuna yansıtılmaya çalışılan durumun aksine henüz tesis edilmiş nihai bir disiplin işlemi bulunmamaktadır. Yüksek Disiplin Kurulu süreci ve adli soruşturma tamamlanıncaya kadar bu konuyu farklı noktalara çekmek, eğer bilgisizlikten kaynaklanmıyorsa kamuoyunda olumsuz algı yaratarak Türk Silahlı Kuvvetlerine zarar verme amacı taşımaktadır. Yani diyor ki Milli Savunma Bakanlığı, ya büyütmeyin bu olayları. Bir takım disiplinsizlikler olmuş. İşte Atatürk rozetini takmak istemeyenler filan, neyse orada da açıkça söylemiyor onu.
Bir de buna tepki gösterenler olmuş ama her ikisi de disiplinsizliktir. Biz her ikisine de eşit mesafede davranırız. Orada şöyle bir vurgu yok. Mustafa Kemal Atatürk'ün yetiştiği ocak olan Kara Harp Okulu ya da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin eğitim kurumları ya da birliklerinde Mustafa Kemal Atatürk'e laf edilmesi ya da ona dil uzatılması asla ve kat'a affedilecek bir durum değildir. Ama bunu disiplin kurallarının çerçevesine çıkıp yapmak da hoş görülmemektedir diyeceğine, o da onu yapmış, bu da bunu yapmış diye sadece adeta böyle hani bir normal sıradan bir okulda yaşanmış bir kavga hadisesine bakar gibi. Milli Savunma Bakanlığı ne tarafta duracağına karar verememiş gibi gözüküyor burada. Ama dönüyor diyor ki işte bu olayları büyütmek, bilmem ne yapmak, işte bunlar da işte algı yaratmaya yönelik filan. Bırakın başkasını suçlamayı Sayın Milli Savunma Bakanı. Siz de o ocaktan, o asker ocağından yetişmiş, yıllarca, on yıllarca şerefli üniformayı taşımış bir insan olarak orada o ocağa, o ocağın kökenlerine, temellerine ve o temellerin en önemli harcı durumundaki Mustafa Kemal Atatürk'ün ideolojisine, onun manevi hatırasına ne kadar sahip çıkıp çıkmadığınıza göre bu millet sizi değerlendirecek. Dün de Özgür Özel, CHP'nin genel başkanı söyledi. Ne yaptığınızın farkında olun diye eleştirdi Sayın Milli Savunma Bakanı. Ya mecliste bu konuyu anlatırken Mustafa Kemal Atatürk'ün adını bile ağzına almıyor. Bir resmin işte iğne olmadığı için yakaya takılmadığı filan gibi yuvarlıyor lafı. Orada bir resim dediğin resim Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi. Muhtemelen sizin odalarınızda da makamınızda da arkanızda duvarda asılı olduğunu varsaydığımız resim. Niye başkasını suçluyorsun? Sayın Yaşar Güler, niye başkasını suçluyorsun? Nerede durduğunuzu, kim olduğunuzu, hangi makamlarda oturduğunuzu bir kez daha gözden geçirmenizi tavsiye ederiz. Böylelikle kamuoyuna yapılmış bu açıklamayı da sizlere aktarmış olduk ama bu olay daha çok konuşulacak gibi de gözüküyor. Daha doğrusu bu olaylar dizini. Çünkü içinde hala FETÖ, tarikat, cemaat musibetinin gölgesi ve kokusu buram buram duruyor.